Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimiz halifeydi ve Kufe'de bulunduğu günlerdi. Çevresinde gençler vardı. Hazreti Ali Efendimiz, Müslümanların ve Peygamber Efendimizin Mekke'deki ilk yıllarına ilişkin bazı hatıralarını dile getirmek istedi. Gençlere şöyle bir soru soruyordu. Söyleyin bakalım, insanların en cesuru kimdir? Gençler açısından bu sorunun cevabı çok belliydi. Karşılarında Haydar-ı Kerrar vardı, Şah-ı Merdan vardı. Allah'ın arslanı vardı. Dolayısıyla sorunun cevabı çok açıktı ve belliydi. Ve gençler öyle diyordu. Sensin ey müminlerin emiri. Hazreti Ali Efendimiz sorduğu sorunun cevabını veriyordu. Hayır, ben değilim. İnsanların en cesuru Hazreti Ebubekir'dir diyordu. Ve Hazreti Ali Efendimiz şöyle bir tabloyu anlatıyordu. Bizler bir avuç iman eden kardeşlerimizle beraber nübüvvetin ilk günlerinde Kabe'de namaz kılıyorduk. O anda Mekke'nin zorbaları bize ve Efendimiz'e saldırdılar. Kimi Allah Resulü'nü itekliyordu, kimi cübbesini çekiyordu, kimi üzerine çöreklenmiş Efendimiz'e vuruyordu. Biz ise elimiz kolumuz bağlı, hiçbir şey yapamadan sadece onları seyrediyorduk. Bir de baktık ki ötelerden cübbesi rüzgarla savrulan ama gelişiyle etrafa izzet saçan biri bize doğru yaklaşıyor. Gelenin kim olduğunu merak etmiştik. O yiğitçe gelen naif ve zayıf bedeniyle o gün bir aslan kesilen Hazreti Ebubekir'den başkası değildi. Koşa koşa bize doğru geliyor, kendisine engel olanları bir bir deviriyor ve Kabe'nin duvarlarında yankılanan şu sözü haykırıyordu. Bir adam sadece Rabbim Allah'tır dediği için mi öldüreceksiniz? Bu sözleri gür bir sesle haykırıyor ve kendisini Efendimizin üzerine atıyordu. Atıyordu ki ona gelen darbeler kendisine gelsindi. Bu kez Mekke'nin zorbaları Peygamber Efendimiz'i bırakıyor, Ebu Bekir'e vurmaya başlıyordu. Yumruklar, tekmeler, hakaretler havada uçuşuyordu. Hazreti Ebu Bekir daha fazla acılara dayanamıyor, oracıkta bayılıyordu. O anda kabilesi Beni Teym olaydan haberdar oluyor, gelip Hazreti Ebu Bekir'i onların elinden kurtarıyorlardı.
Her tarafı kan revan içinde ve baygın bir halde evine taşıyorlardı. Hazreti Ebubekir'in henüz Müslüman olmamış annesi Selma binti Sahr ya da bilinen künyesiyle Ümmül Hayr, oğlunu o halde görünce feryadı figan ediyor, gözyaşlar içinde oğlunun kanlarını temizliyor ve baygın olan oğlunun uyanmasını bekliyordu. Nice zaman geçiyor ve Hazreti Ebubekir gözlerini açıyor, biraz kendine geliyordu. Kendisine gelir gelmez ilk sözü Allah Resulüne ne oldu? İlk sözü bu oluyordu. Ve Hazreti Ali Efendimiz gençlere söyler misiniz? Böyle bir cesareti ortaya koyarak insanların en cesuru olmaya hak eden Hazreti Ebubekir değil de kimdir diyordu. Olayın içinde önemli bir nokta vardı. Onu dile getirmemiz gerekiyordu. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh savrula savrula geliyordu. Kendini feda edeceği belliydi. Geldi ve önüne engel olanları sağa sola yıkarak ilerliyordu. Sonra Efendimizin üzerine kapanıyor ve şöyle haykırıyordu. Yazıklar olsun sizlere. Bir adam Rabbim Allah'tır diyor diye öldürecek misiniz diyordu. Hazreti Ali Efendimiz bunları anlatırken üzerindeki bürdeyi kafasına çekip ağlamaya başladı. Sakalları ıslanıncaya kadar ağladı. Sonra şöyle söyledi. Allah'a yemin ederek soruyorum. Firavun'un ehlinden gizlice iman edip de Firavun ve avanesini ikaz eden mümin kişi mi daha hayırlı yoksa Hazreti Ebubekir mi? İnsanlar susuyor, cevap vermiyorlardı. Hazreti Ali Efendimiz devam ettiler. Bana cevap vermeyecek misiniz? Vallahi Ebubekir'in bir anı Firavun ehlinin mümini gibi yeryüzü dolusu adamdan daha hayırlıdır. Çünkü o mümin imanını gizliyordu. Hazreti Ebubekir ise imanını ilan etmişti. Firavun Hazreti Musa'yı öldürmeye karar verince, Firavun'un yakınlarından olup da imanını gizleyen bir zat onu ve adamlarını ikaz etmişti. Hazreti Ali Efendimizin işaret ettiği ayeti kerimede bu durum şöyle anlatılıyor. Firavun ailesinden olup imanını gizleyen bir mümin adam şöyle dedi. Siz bir adamı Rabbim Allah'tır diyor diye öldürecek misiniz? Halbuki o size Rabbinizden apaçık mucizeler getirmiştir. Eğer o yalancı ise yalanı kendisinedir. Eğer doğru söylüyorsa sizi tehdit ettiği azabın bir kısmı olsun gelip size çatar. Şüphesiz Allahu Teala haddi aşan, yalancı kimseyi doğru yola eriştirmez buyruluyor.
Mümin güzelliklerin peşindeydi. O gönül dünyasını daima güzelliklerle inşa ediyordu. Onun bakışları güzellikleri yakalamak içindi. Onun susuşları manaların bağrına inmek içindi. Onun konuşmaları deryalardan inciler takdim etmek içindi. Hazreti Ali Efendimiz aslında tam bir yiğitti. Ümmetin önünde yürüyen Şah-ı Merdan'dı. Bunu cümle alem biliyordu. Ama Hazreti Ali Efendimiz yürüyen hayatta olup bitenleri ibretli bakışlarıyla izleyendi, gözleyendi. Gözünün önünde cereyan eden bir olaydı. Peygamber Efendimiz müşriklerce darp ediliyordu, dövülüyordu. Sanki aç kurtların saldırısına uğramış gibiydi. Kimse siz ne yapıyorsunuz diyemiyordu. Kimsede böyle bir cesaret yoktu. Böyle diyen bir insan canından da olabilirdi. Ama bütün gözler önünde bir kahraman vardı. Var gücüyle koşa koşa geliyordu. Gelişi tam bir heybetti. Gelişini izleyenler onda korkunun zerresini göremezlerdi. Geliyordu, Efendimiz'e saldıranları sağa sola yıkıyordu, bir şahin gibi üzerine kapanıyordu. Bu ölüme tam bir meydan okumaydı. Bu tam bir destandı. Bu tam bir cesaret sancağıydı. İşte geliyordu ve Mekke'nin bağrına bu sancağı çakıyordu. Ümmetin sayfasına bir destan daha yazılıyordu. Bu destanı Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yazıyordu. Sevgili uğruna maldan ve candan geçmenin sancağını ümmetin önüne dikiyordu. Hazreti Ali Efendimiz bu manzara karşısında hayretler içinde kalıyordu. Bu nasıl bir insandı? Bu nasıl bir cesaretti? O naif ve zayıf bedeniyle böyle meydan okumak nasıl olabiliyordu? Asıl olansa güzelliği görmekti. Güzellikleri görebilmekti. Asıl güzelliklerden biriydi cesaret. Yerinde ve zamanında cesareti gönderlere çekmek tam bir güzellikti. Öyle bir güzellikti ki görenleri hayran ederdi. Görenler bir ömür boyu unutamazlardı. Asil güzellik cömertlikti. Yerinde ve zamanında vermesi gerekenleri tam verebilmekti. Savaş hazırlığı vardı. Efendimiz imkanınız ölçüsünde bir şeyler getirin buyuruyorlardı. Herkes imkan ölçüsünde bir şeyler getiriyordu. Hazreti Ömer Efendimiz malının yarısını getirmişti. Biraz sonra Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyordu. Ebubekir Efendimiz ise malının cümlesini getiriyordu. Ortada bir savaş vardı. Ölüm kalım savaşıydı. Savaşın bu denli tehlike arz ettiği bir zamanda mallardan geçmek şöyle dursun, canlardan da geçilmesi gerekirdi. İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz'deki o ihtişamlı güzellikler. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.